Tersten başlar yine günüm. Bitmek bilmez ne bu zulüm. Bekler bekler yine biat. Bulamaz bulamaz yok itaat. Polisin ordusu güneye sur. Tutamaz tutamaz bizi toma. Duruşumuz belli kol kola. Demokrasi arayan bu topluma çıkamazsın başa bak Melih Bulu. Unut bunu, çok iyi de biliyoruz o bir emir kulu. Yalanlarla dolu çevresinde yalanların kulu. Omurgasız tayfasında omurgasız kapı kolu. On binlerce kitap çektiremez sana rahat uyku. Bizi duydun utanırsın sanmıyorduk zaten ama yordun. Yükü ağır gelir kuklasısın bu oyunun sonun derin kuyu.
Gelin hep birlikte fotoğraf çekilelim. Instagram'da paylaşın. Oradan istifa mektubunuzu bakanlarımız gibi yayınlayın. Birlikte.
Ve hatta biraz önce bir mülakatta söyledim. Ben hard rock dinleyen, Metallica dinleyen bir rektörüm ve hala yani.
Bizimkisi hard rock değil trap. Seninkisi rektör değil kayyum. Senin durum yani bizi bozar. İstifanı ver artık be utan. Emin olun geri gelir düzen. Budur canım sizi derin üzen. Bir iz kalmaz arkanızdan olduğunda talan. İşin gücün yalan dolan dolaşma git boka battın bulaşma hiç dürüst olan seçiverir sonucunu kabullenir. Bizim ülke canım nedir hukuk yokken bileylenir. Oluşturur eylem akıl güç ve söylem barış izindedir. Geleceğe terör derken Osman neden TV'dedir? Cevap verme sorsan hukuk nedir? Çoğunluğa uyan desen sırıtarak bakın deyip sapar konulardan sorun değil biliyoruz cevabını kukla zaten nasıl hayır desin olamaz ki inancı hiç.